Kürtlerdir. Rojava'da Kürtler statü kazanmasın diye başından bu yana oradaki çeteleri, oradaki grupları destekleyen Türkiye bugün kendi kazdığı kuyuya düşmekle karşı karşıyadır. Halen Başbakan biz radikal grupları desteklemiyoruz derken her hafta Hatay'da, Adana'da tırlar yakalanıyor. Ve utanmadan, sıkılmadan bunlar oraya yardım götüren tırlardır diyorlar. Ya bir halkın aklıyla bu kadar alay edilir mi? O tırlarda yardım olsaydı, velev ki Türkmenlere o tırlarla yardım götürülüyor olsaydı, böyle mi götürülürdü? Gizli gizli mi? Davul zurnalarla, kurbanlarla, canlı yayınlarla, kurdelelerle götürülürdü. Çünkü bir torba makarnayı bile mitinglerle tanıtan A K P yardımı böyle gizli gizli götürür mü? Onu da bir şahşaıyla, hatta başbakanın katılacağı bir mitingle Hatay'dan yolcularlardı. yirmi beş televizyon kanalı canlı yayın yapardı. Başbakan da bu yardımların oradaki kardeşlerimize ulaştırılmak üzere gönderildiğini anlatırdı. İlgili bakanlar ağlardı. Gözyaşları velhasıl o tırlarda yardım yüklü envanter olmadığının herkes farkında. O tırlarda Suriye'de çetelerinize silahların gittiği, lojistik desteğin gittiğini dünya alem biliyor. MİT'in görevi buymuş. Efendim MİT bunu yaparmış zaten. MİT'in kanununa böyle bir şey yazmıyor. Suriye'deki çetelere gizli gizli silah yardım yapar diye bir şey yok. Bunu da yakalayanlar paralel yapılarmış. E olabilir. Bu paralel yapılar sizin kirli işlerinizi ortaya çıkarıyor. Onlar kirli, siz kirli. Biz iki kirli arasında yine tercihte bulunmak zorunda değiliz. Yaptığınız işlerin hepsi kirli. Paralel yapıların yaptığı işler de kirli, sizin yaptığınız işler de kirli. Bakın Rojava'ya iki torba un göndermek için bazen defalarca bakanlarla görüşüyoruz. Arkadaşlarımız gidip orada oturma eylemleri yapıyorlar. Sınırdan iki kamyon yardım geçirebilmek için inanın ki akla karayı seçiyoruz. E bunlar MİT kontrolünde yardım gönderiyormuş oraya. Kürtlere tek bir gıda yardımı ulaşmasın diye engel çıkaranlar çetelerle sınırlarda işbirliği yapıyorlar. Bunların hepsi, bunların hepsi A K P'nin kirli zihniyetinin içeride ve dışarıdaki yansımalarıdır. İşte şimdi Cenevre ikide Kürtler temsil edilmesin diye, kendi kimliğiyle hakkıyla orada mücadele etmesinler diye bütün bu oyunları tezgahlayan da bu hükümettir. Bakın bunlar konuşulmadan, bunlar netleşmeden içeride yürüyen çözüm sürecinin de gerçek barışa ulaşması imkansızdır. Bu kadar kirlilik içerisinde, bu kadar boğazına kadar pislik içerisinde bir iktidarla asla ama asla gerçek barışa doğru yürüyemeyiz. Bunların hepsinin netleşmesi süreç açısından da, sürecin selameti açısından da olmazsa olmazdır. Gerçekten barış ve çözüm istiyorsa bu iktidar artık bu pis işleri bir kenara bırakıp halka karşı öz eleştiri vermeli. Kendi içindeki paralel yapıları da belgesiyle bilgisiyle birlikte açıklamalı ve yargıya teslim etmelidir.
Ama çok fazla sayıca bunlar oradaki tüm savaşçılara yetecek kadar. Telsizlerden tutun, çelik yeleklerden, onlar bunlar tırlarca. Bu projeyi düşündük. O milletvekili arkadaşımızla da konuştuk. O milletvekili arkadaşımız da düşünceyi aldı, iletmesi gereken yerlere iletti. Tamam. Sonra dediler biz ek tırlar verelim. Sizin tırlarla işte beraber işte bizim tırlar Sedat Peker yardım konvoyu diye gidiyor. İşte basına da resimler veriyoruz. Halkı şey yapıyoruz. Bütün hepsi, tüm ekipmanları yolluyoruz. Ama benim adıma giden diğer araçlar var. Onlar da başka yerdeki işte Türkmenlere gidiyoruz diye biliyoruz ama biz o araçların içinde ne olduğunu bilmiyoruz. Bilmiyoruz dediğim biliyoruz da silah var yani saf çocuk değiliz. Bu da normal. Olması lazım gereken şey. Ama bu MİT tarafından organize edilmiyor. Askeriye tarafından da organize edilmiyor. Bu Sadat tarafından organize ediliyor. O Sadat'ın içerisinde bir ekip tarafından. Şimdi biz bunları yollarlarken işte ben bunların hepsi ben kendi paramla alıyorum. Onlara hariç. Onlar hariç. Onlara benimle hiç bilgisi yok. Ama benim adıma gidiyor. İşte işlem yapılmıyor, kayıt yapılmıyor, direkt geçiş yapılıyor. Sonra ben bizim yüklü miktarda Mitsubishi'ler araçlar yollamaya başlayınca dediler bize de biraz verir misin? Orada işte baş savaşta tamam dedim verelim. Ya bakıyorum böyle şimdi Türkmenler her yerden videolarla teşekkür ediyorlar. Aracı aldık, aracı aldık. Ya bir iki tanesi böyle da Arapça konuşuyorlar. Yani Arapça konuşmalarında sorun yok. Ya sonra bizim o Türkmen arkadaşlardan biri dedi ya bunlar El Nusracı dedi. Allah Allah Allah. Bu. Bizim diğer arkadaşlar da bana diyor ki ya bu gidenler El Nusra'ya gidiyor diyor.